Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ebû Abdullah Selmân el-Fârisî radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse cuma günü gusül abdesti alır, elinden geldiği kadar temizlenir, ya kendi özel kokusundan veya evinde bulunan güzel kokudan sürünür ve evinden çıkar, iki kişinin arasına girmez, sonra üzerine farz olan namazı kılar, İmam hutbe okurken susup onu dinlerse o cuma ile öteki cuma arasındaki günahları bağışlanır. Buhari. Ebu Hureyre radıyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim demiştir. Sizden biriniz cumadan bir gün önce veya bir gün sonra oruç tutmadıkça sadece cuma günü oruç tutmasın. Buhari, Müslim, Ebu Davud.